İyi bayramlar arkadaşlar. Umarım ki bayramınız iyi geçiyordur. Ben de ne yapayım işte. Burada oturdum. Fortnite videosu <laughs> çekeceğiz şimdi. Çünkü yeniden Arda beklemez. Yeniden Arda'ya her gün video atılacaktır. Milyoner olsam, pardon, milyarder olsam bile her gün yeniden Arda'ya video atılmaya devam edilecektir. Çünkü seviyoruz. Boş muhabbet yapmayı, birazcık Fortnite oynamayı, arka planda konuşmayı, böyle kişilikli şeyler yapmayı seviyoruz. Ve bugün ise bayramın ikinci günü özel video çekiyorum. Artık şu konuda kendimi birazcık takdir edeceğim ki buraya mı atlayacaksın? Ha öyle yapmıştı. O ne biçim bir planör oğlum öyle? Şu konuda kendimi takdir edeceğim ki artık videoları bir gün önceden yapıyorum. Yani siz dün izlediyseniz, dün izlediğiniz videoyu ben perşembe yaptım. Bugün izlediğiniz videoyu ise direkt bayramın birinci günü yapıyorum. Siz ama ikinci günde izleyeceksiniz ya. Ben artık düzenli bir adam olacağım. Buna yavaş yavaş alışmam lazım. Çünkü önceki videoyu izlediyseniz tekrardan biliyorsunuzdur ki birazcık daha kanalları arttırmak istiyorum açıkçası. Farklı işler yapmak istiyorum. Ona girişeceğiz. Kusura bakma, beni durduramazsın. Ne yapayım yani? Bir tane video fikri geldi bu arada aklıma. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir video yapacağım. Ve o videoda hiç kesinti olmayacak. Ayrıca artık ses seviyemi de biraz arttırmayı düşünüyorum ki ben konuşmadığımda da videoda güzel gözüksün. Videonun konusu şu olacak. Mr. Beast'in de öyle bir videosu var ya zaten. Bir video hiç kesilmeyecek. Bir el oynayacağız adam akıllı. Ondan işte sürekli konuşmam falan gerekecek mi? Bakacağım. Şu an onun konuşma antrenmanlarını yapıyorum. Şahsen ben konuşmadığım ya da nefes yerlerini kesmediğim zaman o video çok kötü olmuş gibi hissettiriyor. Ama Türkiye'de diğer YouTuber'lar ki özellikle gameplay YouTuber'ları 3,5 saatlik video atıp izlenme alabileceklerini düşünüyorlar ve 1,5 milyon aboneleri olmalarına rağmen videoları 20 bin izleniyor. İnsanların düşünce şeyi hep sağına sıktım. Alışacağız, alışacağız. Merak etmeyin. Hala sonuçta 5 günden beri Fortnite oynamayan biriyim. Şu hata da hala duruyor bak. Son videoda fark etmiştik bunu. 2 video öncesinde yani. Son çektiğim videoda. Aha. Bot musun lan? Ne oluyor bakayım ya? Ben gene paranoyaklık başlıyor. Haritada zaten gene koyu. İlginç yani. Fortnite kesinlikle renklerini bozmuş. Evet, aim çalışma kankam ol. Güzel, güzel. Bayağı iyi aim'imi çalıştırdı. Sen de gel. Şu an tepe kralı olmamam lazım. Gidecek bir yer bilmiyorum. Nereye indi lan o? Eğer ki doğru hesapladıysam videonun ilk kesini biraz önce atmış olmam lazım. Uzun süre konuşmayınca ve onu video koyunca ben rahatsız oluyorum arkadaşlar. Yani bu diğer YouTuber'ları anlamıyorum ben. Yani bir de kaç yıllık YouTuber'lar. Ki neyse o lafları şimdi demeyeceğim ya. Burada Fortnite oynuyoruz. O tarz ağır lafları keyfi Arda'ya saklıyorum. Yani her YouTuber hakkında bir düşüncem var. Her YouTuber değil, her YouTuber tarzı hakkında bir düşüncem var. Onları sonra saklayacağım ben. Diyeceğim size diyeceğimi. <clears throat> Çok çok güzel laflarım, düşüncelerim var böyle. Yalnız başımayken düşündüğüm ama asla...
Bu ne lan? Ne oluyor ya? Ulan tam orayı terk ettim, oraya mı gelirsin? Asla gün yüzüne çıkartmadığım, çünkü öğrenilirse bütün kariyerimin biteceği laflar var. Onları şey yapacağız. Tabii o kadar abartı laflar değil de. Gene de diğerlerinin konuşmadığı laflar, diğerlerinin konuşamayacağı, konuşmak istemediği laflar, düşünceler var. Ama Arda Demirbaş konuşmak istiyor. Dur, o kayanın arkası sanki biri vardı ya. Delirdim mi? Aha başladı. Aha. Asla delirmem. Demek ki diğerleri de delirik değil. Sadece onları böyle yakalayamıyorum. Bak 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 bak. Ne deniyorsun? Mamut mu deneyeceksin? Ne deniyor? Bir de gerçek oyuncusun. Bak bak. Aç gözlülüğü gördünüz mü adamın? Ne yapıyorsun? Hadi nice be. Hak Bilo. Hoş geldin Hak Bilo. Umarım thearda kodunu kullanıyorsundur. Geliyor. Geliyor. Bugün aim'im dünden biraz daha şey bak. Dünkü hammer vuruşlarına bakarsanız smooth değil de ışınlanmalı ışınlanmalı olduğunu fark edeceksiniz. Bugün iyiyiz. Tabii gene saçma sapan ölmeyelim de. Böyle killer alıyoruz alıyoruz. Sonra tak diye ölünce hayat bitiyor arkadaşlar. Gerçek hayat da öyledir bu arada. Yani istediğin kadar yaşa. Tony Sopranos gibi olabilirsin. Tony Sopranos'un final bölümünde olduğu gibi olabilir. Senin açgözlülüğün ayrı bir seviyede be dostum. Açgözlülüğün ayrı bir seviyede yani. Bugün bu silah akıyor. Şu riski yapacağım. Tam mermimizi yenileyelim. Tak. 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 30, 38, 22. Oyunun en iyi silahısın ya. Vallahi helal olsun. O yüzden klasiğe geçeriz her zaman. Selam Tony Satar. Tony Satar mı lan senin adın? Heh. O şakayı da yapmayı seviyorum valla. Valla AR fightlarında iyiyim tamam ama pompalılarda bakalım gene şey olacak mı? Tekli pompalı kullanmak bir sanat ister arkadaşlar. Eğer ki tekli pompalı oynayamıyorsanız çatışma gibi hızlı vuran pompalarla oynamanız gerekir. Yani kötü oyuncuysanız o pompalılarla oynarsınız dolaylı yoldan. Ve ben ondan yavaş yavaş, keşke sağ tık basma olsaydı havadayken de. Bence bu gerçek oyuncu değil. Her zaman önce bir gerçek. Burada çok kişi var. La bu niye sürekli tık tık diye ses çıkartıp reloadlamıyor? Ben de reloadluyor diye diğerine geçiyorum ya. Ne yapacağım, bana mı? Bak. Bu botla vakit kaybetseydim bu iki kilo alamazdım ha. İşte her zaman botlar yerine çok çok şımarıksın. Çok şımarıksın. Kill istiyorsun bir de. Kill değil, intikam istiyorsun da. Yani kusura bakma. Ah, Fortnite. Özlemek gibi. Fortnite'ı özlemek gibisi yoktur ya. Fortnite'ı niye seviyorum biliyor musunuz? Zamanında oynayamadığım için. En büyük sebeplerden biri. Benim için bence o. Çünkü zamanla hatırlıyorum. 2018 olması lazım. Fortnite'ın patladığı dönem. Bu Palmiye Park'ın geldiği 5. sezon. Tam da yazın gelmişti. Yazı tam hissettiğim mükemmel zamanlar. Ne olmuştu biliyor musunuz? Yaşım küçük diye ailem beni evde tek bırakamayacaktı. Zorla bir tatile götürmüşlerdi. Tatil dediğim de otelli 5 yıldızlı bir tatil değil tabii. Burası çok açık ya. Şöyle gidelim.
Seni de gördüm. Gerçek oyuncu musun? Sen gerçeksin. Yok değilsin. Tony Satar gerçek değil miymiş lan? Neyse beni zorla götürmüşlerdi tatile. Tatil dediğimde atıyorum Çanakkale'de bir akrabanın evine gideceğiz. Tamam gene sıcak güzel bir ortamda ama zorla gidince hiçbir şeyin tadı olmuyor. Hani şey gibidir. Arkadaşlarınızla dışarı çıkmaya davet edilmemek kötüdür. Ama davet edilip gitmemekte sorun yoktur ya. Öyle bir şeydi yani. Zorla getirilince aman olmuştum. Ve tam da o zaman 5. Chapter 5. sezon gelmişti. Ve ben de yavaş yavaş hafif YouTuber'lık işlerine girmiştim. Çok koymuştu bana. Gelince de çatır çutur oynamıştım. Ve o zamandan beri de bu oyun benim aklımda. Bak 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 bak. İyiyiz ya. Valla bugün iyiyiz. Tamam bugün bir kötü bir şey olmayacak gibi gözüküyor. Önceki videoyu öyle bitirdim çünkü kötü oynadığımı göstermek istedim özellikle. Öyle oynamazsan Allah olur. Şunu mecburen kullanmam lazım. Eskide bir kostüm aldım. Bunu thearda koduyla alamamıştım maalesef. O zaman thearda kodu yoktu. <laughs> Gel. Bu arada ölümleriniz kesinlikle oynayışınızı etkiliyor. Yani ölmeniz lazım. Bu oyunu iyi oynuyorsan öleceksin kardeşim. Ben videolarda oldu hatta. Kaç kere çimenden birini çıkartayım diye adama shockwave ikram edip ağzıma patlatılmasına izin verdim. Adam yanıma çıkıp bana pompalı vuruyordu. Çok kez böyle öldüm. Diğer videoları izliyorsanız ya da her video izliyorsanız teşekkür ederim. Bu sefer ne oldu? Şey oldum. Geri çekildim fark ettiyseniz. Çünkü sanki uçacağını biliyordum. Can içme ya. Hop. Hop. Selam. Ulan seni oradan vuramayan adam şu vuruşları mı yapamaz diye düşünüyorsun. Şurada biri var sanki. Bu vuruşun hiçbir anlamı yok biliyor musunuz? Çünkü niye? Vursam onu nasıl, savaşı başlatsam devamını getirebilecek miyim ki? Oh şöyle bayram bayram bir winimizi almayalım mı arkadaşlar ya? Ben çok bir şey istemiyorum. Tek istediğim ne? 5 tane kanala sahip olmak. Hepsine düzenli video atabilmek. O süper olacak. O muhabbetleri geçen video tamamlayamadım. Şimdi söyleyeceğim bakın. Bir zahmet Arda the Vlogger'ımız var. Chapter 6 kanalı. Şu an video atmıyorum çünkü Chapter 6 beni çok sarmadı. Video konusu Türkiye'ye bence uygun değil. Yani Star Wars Marvel kadar popüler değil şimdi, dürüst ol. Marvel sezonu havası bir zahmet şeyde olmuyor. İzlenmesi Star Wars sezonunda olmuyor. What the fuck? Ah! Hızlı davranma Arda. Hızlı davranma. Tamam. Önceki elde böyle ölmüştüm çünkü hatırlıyorum. Hızlı flick atayım derken bir vuruşu kaçırmam oyunumu bitirdi. Scar alacağım çünkü Bloom artık benim tarafımda. Fortnite benim arkadaşım. Senin değil. Hiçbir zamanda olmayacak. Hayal kurmaya devam et. Ne anlatıyordum ben ya? Bu oyunun bu olayı işte ilginç valla. Bu bot sıkışı gibi tık tık diye sıkıyor. Ne anlattığımı unuttum ya. Kesin videoyu montajlarken diyeceğim al işte çok güzel konuya girmişim ama unutmuşum falan diyeceğim. Bu sıkan adam neredeydi? Lumi de uzaktan sıkıntı oluyor işte. Ama neyse. Öldürdüğüm sürece nasıl öldürdüğümün önemi yoktur arkadaşlar. Ben ne anlatıyordum şu an bana çok şey yaptı ya. Bence çok güzel bir konuydu o. Ama unuttum, vallahi unuttum. Dur bakayım bir konuya devam edeceğim. Herhalde onun devamıysa.
Asla saldırılan olmayın. Bu arada bunny hop yapmam. Sağ üstteki. Soldaki ayak sesi beni strese soktu ya. <gasps> Oh! Başladık ki. Başladık, tamam, ben artık eski halime geri dönüyorum diyebilir miyim? Şimdi bu solda biri var. Orada zaten bende bir kaçtığım adam vardı. Kaçtığım demeyelim de. Savaşmak istemediğim diyelim. Don't stop believing. Oyun boyunca ölmedin değil mi? O yüzden böyle 350 canlı geziyorsun. Kafadan mamut, pompalı ölmüyorsun sonra. Şimdi bu adam kime sıkıyordu acaba? Deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Hadi hadi aa. Şunun içinde olabilir mi? Bu birine sıkıyordu çünkü. Yok. Yok gibi bir şey. Ve çok da şey yapmak istemiyorum. Bunların oynayışını biliyorsunuz çünkü. Kazanmak için her şeyi yaparlar. Ve ben de onlardan artık eksik bir yönüm yok. Şuna bir basalım. Sonra... Valla oyunun kötü yerlerinde biriyiz. Şu an çok iyi mobilite imkanlarım olabilir ama onlar bittiğinde sıçacak. Bedava juice. Bloom'u niye sevmediğimi orada gördünüz değil mi bu arada? Oh! Okyanusunki nasıldı lan? Evet, o da şeysizmiş ama Okyanus'unki galiba Slow'unkinden daha iyiydi. Şimdi 6 tane var, tamam mı? Bunların birazını denemeye kullanmamız lazım. Birazını. Mesela şu çok şüpheli bir çalı çünkü yolun ortasında. <gasps> Gördüm. Şimdi sniper insanlarla asla şey savaşı, siper savaşı yapmam. Çünkü her yaptığımda ölüyorum. Hayatı boyunca adam akıllı oynayamamış adamlar bana gelince sniper tanrısı oluyor. Öyle bir şey istemiyorum, tamam mı? Sniper oynayanla biraz kötü oyuncudur diye düşünüyorum. Yani en azından 10 oyuncudan 7'si sniper oynuyorsa kötüdür diye düşünüyorum. Çünkü niye? Adam akıllı savaş yapamadığı için adamların mentalitesi şöyle oluyor. En azından kafasına sniper tuttururum. Perspektiften buraya geliyor zannettim. Tek atarım, öldürürüm. Loot havuzunda. Spoiler vereyim. Loot havuzunda AUG yok. Oyun bitti. 2 kişi kaldı an. Aa. Ben buna bu terbiyesizliği yapmam ya. Ya kimin umurunda ya? Sanarsa çok çok onurlu bir şey yapıyoruz ki sanki. Ben yaşardım bundan. Tamam. Ben yaşardım bundan bu arada. Çok da şey bir kaza değil. Sadece biraz başta uçuyor yani. Şimdi anlatmak istediğim konulardan biri şu arkadaşlar. Benim isteğim, galiba kanallardan bahsediyordum ya. Şimdi Arda the Vlogger Chapter 6 kanalı. Yeniden Arda zaten her gün atacağımız bir kanal. Bu arada her gün atmayı da şu yüzden istiyorum. Çünkü gerçekten YouTube öyle bir şey ki Gidip 3 gün video atmayın. Bakın son video ne olmuş? 10 video arasından en kötü onun yani 10 video arasından en kötü video olmuş. Yani 10 bölü 10 diyoruz biz buna. Atıyorum diğer videolar 46 dakikada 3000 izlenirken o 1000 izlenmiş. Sadece 3 gün video atmadım diye YouTube böyle yapıyor. Buraya atlamayacağım oraya. Buradan çıkış zor çünkü. Şuraya atlayalım. Yani insanlara bir alışkanlık verdiğiniz zaman, ben her zaman 17'de video atacağım dedikten sonra atmazsanız güven kırılıyor ve YouTube'da zaten önermiyor. Aslında YouTube'un da güvenini kırıyor gibi oluyorsunuz. O yüzden yeniden Arda'yı istiyorum. Keyfi Arda da zaten ne yapacağımızı biliyorsunuz. İyi konular. Keşke üstü atlasaydım. Çünkü kafama geçirecek bence. Ve Magneto'ya ölmek istemiyorum. İyi bir başlangıç. İnşallah sana pompalı çıkmamıştır. İşte bu yüzden tepeye atlamak istiyordum. Çünkü kafasına 46-46 yedi. Ve The Arda'yı da istiyorum ya. Çok şey demiş işte bu 3 kanal nasıl yetişeceksin? Ama aslında yetişmek önemli değil bence. Sadece susturucuyla oynadığım bir video çekeceğim, spoiler olsun. Bence yetişmek önemli değil. Video at yeter kafasındayım ben. Yani The Arda'ya ayda bir video atayım. Vlogger'a haftada bir video atayım. Yeniden Arda'ya her gün video atayım. Keyfi Arda 3 günde bir video atayım. O niye kırılmıyordu bilmiyorum. O kafasındayım. Onu halledeceğiz yani. O yüzden rahat olur diye düşünüyorum. Biraz daha şey olmak istiyorum arkadaşlar ya. Çok elli olmak istiyorum. Ve aslında var ya, şeyi tutmak iyi olabilir. Montajcı. Kimse benim gibi yapamaz diye biraz çekiniyorum ama ben de çok özel bir şey yapmıyorum aslında. Sadece benim kafamdaki gibi yapamaz sorunu işte. Burayı da hiç sevmiyorum ya. Aslında iyi bir yerde. Ben de şey sıkıntısı var. Biri aşağımda mı yukarıda mı onu anlayamıyorum. Bu yukarıda herhalde. Ay Allah'ım. Vallahi paranoyak olacağım. Burada mı şu an? Oo! Oo! Demek ki mamut vurdu baş. Spider-Punk kostümü de iyiymiş bu arada. Ha. Kafasını açık kullanmasa daha iyi gözükürdü de. Vallahi demek ki ilk vuruşunda mamut vurdu. Çünkü ben pompalı vurdu diye düşünüp dibine girdim. Ben de pompalı vurayım diye. Mamut artı pompalı yaptı yani. O durumda da öyle bir durumda kazanmam mümkün zaten değil. Bu arada da win almak ya of, bunu da ne tepeye koydunuz ya. Bu arada da win almak kesinlikle daha zor. İlla böyle kıracağız ha. Miray. Neredesin Miray? Sen Miray değilsin. Selam. GTA San Andreas'ta en büyük kuleye çıkmam gibi çıktım. Miray'a bir hayatının şakasını mı yapsak ya? Ben böyle bir adam değilim ama yapacağım. Bu Miray mı? Yok değil. Miray Türk mü acaba? Oğlum kaç hasar yiyeceğim ve zırhın hala kırılmamaya devam edecek. Neyse ona rushlayacağım. Eğer ki rushladığınız adamda şey varsa, mobilite eşyası varsa, yani geri alabileceksiniz mobilitenizi, o zaman işte şey yapın, rushlayın. Bu fondip fıçısını yanımda taşımak istemiyorum çünkü beni öldürürse gider alır. Öldükten sonra bile rakiplere nasıl zorluk çıkartacağınızı bence düşünün ya. Selam. Aa, pompalım yok.
Onu açarsa bu arada. Bence öyle bir amatörlük. Yo, yapmayacak çünkü. Aha, biri geliyor. Aa, adamı patlattı lan. Ya asist aldı, Miray öldü. Aç gözlülüğün seni de öldürebilirdi ama sol alta bakıyordum. Ah. Ya sıçayım ya. Hadi Fortnite, hadi Fortnite. Tamam. Zaten canını çok azaltmıştım da. Loot'umuz iyi. Loot'umuz Arda Demirbaşımsı bir loot açıkçası. Miray'dan intikam alındı. Nice. Bak, Bloom benden yana dediğim olay bu arkadaşlar. Bu Silver Surfer mı? Miray kusura bakma, sen beni öldürdün. Ben de sana zorluk çıkartacağım. Geliyorum, durun. Savaşmayın. Lan niye savaşırız bitmiyor yarım saat. Benim asist mi? Ulan Miray. Ulan Miray. Get the fuck out of here Miray. İyi savaşlar. Maksat kill almak değil. Maksat gideceği yerde zorluk çıksın. <laughs> Aşağıda inemedi adam. Döndü ve bana baktı. Bu arada canlı yayınlar yaz boyunca geri dönecek. Şimdi canlı yayınlarda şöyle bir sorun oluyor arkadaşlar. Ben bir zahmet 24 saat montaj video falan yapmıyorum. Benim işim atıyorum 8'de bitiyor diyelim. Shorts yaptım, video yaptım, montajladım, 8'de bitti değil mi? Ama şöyle bir sorun var. Ben 8'de canlı yayın açsam sen onu... Of, adama öyle bir herkes sıkıyor ki. Hadi savaşın içine dahil olalım. Hangi kostümü? Oo, Winter Soldier. Toast. Fırın. Anne. Ray. Anlayan anladı. Şaka mı anlayan yorumlara yazabilir mi ya? Güzel oluyor öyle olunca. Aha, aha. İki gerçek oyuncu adeta bot gibi savaşıyor. Bot gibi demedim, bot gibi dedim. Ay, her türlü öldüm be. Bana öl bari, bana öl. Aynen. Şunu alalım. Uzakta çünkü adam. Oğlum Fortnite renkleri bozmuş. Bak her harita kararmaya başladı. Neyse çıkalım buradan ya. Hayatımı burada geçirdim. Ben geliyorum. İnşallah kafana geçirebilirim. Şşş, elindekini gördünüz değil mi? Ulan bak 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 bak. Bozuka kullanıyor ya. Neyle vurdun lan? Nasıl bir mamuttu o? Sen bunu istiyor musun? Daha sakin oynayınca kesinlikle pompalı vuruşlarım daha iyi oluyor ya. Flick atmayacaksın. Sakin sakin aim'i üstüne getir ve sol tuşa bas. Zaten bu oyunun ana amacı olan <sighs> süper kahraman kostümü. Süper kahraman. Bir de kilimi çalacaktın ha süper kahraman. Onu nereden buldun be kardeşim? Onu nereden buldun? Bende bile bir tane var.
Arda geri döndü. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, daha çokundan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Tamam, bu haritada bunları unutmamak lazım ya. 5 kişiyiz. Alan biraz garip. Benim atladığım yere... Seni şimdi zorlayacağım, dur. Tamam, en azından ekstra zırhını falan kırmışızdır. Oğlum bu ne biçim bir yer böyle? Şu komboyu yapan biri var ya. Tamam, ben emekli oluyorum. Kendi aranızda savaşın. Bu lafın çok büyük yalan olduğunu biliyorsunuz. Aha orada. Raşla ya. Vallahi bu oyunda buna raşlamam da. Buna raşlayacağım yani. Şunu görüyorsunuz değil mi? Bence ona binip kaçacak. Bir ayak sesi mi gördüm? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oyundan iki kişi izliyor lan yarım saatten beri. Şey çok güzel bir şey ya. Böyle oyunu oynuyorsun, sonra yorumlara döndüğümde beni vurdun falan filan yazan kişiler oluyor. Tebrik ediyorlar. Teşekkür ediyorum o kişileri. Belki onlar izleyici olabilir. Miray falan olabilir. O bu elde miydi? Bu eldeydi ama ben vurmadım sanırsam. Şuna bak, şuna bak. Ne oluyor lan? Mamut kullanıyor. <laughs> Oğlum burayı da kırmaya çalışmazsın. 3 kişiyiz fark ettiyseniz. Gene ikisi de sanki Arda Demirbaş'a sıkacak gibi gözüküyor. O yüzden ben emekli oluyorum. Aranızda savaşana kadar ben burada. Ah be. Senin oynayışına. Bana acil şey lazım o zaman ya. Nasıl yapsak? Bence bununla biraz bununla çalışacağım mecbur. Ya mor top lazım ya şeyden çıkartıcı lazım arkadaşlar. Hadi hadi. Hiç de böyle tutturamam ha. Mesela şu an oyunu elimden tutması lazım aslında da. Dur bakayım. Şu an ne varsa açacağım. Niye? Çünkü mor top bulduğum anda onun oyununu siliyorum. Adamsın. Ya da daha iyi bir fikir geldi aklıma. Çalısının yerini değiştireceğim. Bu sayede ortada dımdızlak kalacak. Bu taktiği bilenler yorumlara yazsın. Tamam, burası bence iyi bir yer. Bir şey yapmamıza gerek yok. Diğerine geçmiş. Diğeri kolay lokma, tamam mı? Zor olan bu. Şimdi izleyin. Of! Ah! Ya yok yok, bundan bu. Arda geri döndü diyebilir miyiz? Yorumlara yazın. Size bırakıyorum. Hiç can yenilemeden bir maç kazandın. Benden bugünlük bu kadardı.